Taşkent Kazan Türkçe Kepçe Adım Adım Hece Hece.
Tamam, devam.
Demişler ki o zamanlardan, yani mitoloji yeni geliştiği zamanlardan da insanlar böyle uzaya çıkmayı hayal ediyormuş ve, ve onu yapmış bir karakter olarak burada rastlıyor. Neden Korolev'in e, elleri şöyle duruyor diyebilirsiniz. Neden öyle duruyor? Çünkü e, hiç dikkat ettiniz mi? Yani dikkatinizi çeken bir şey oldu mu? Her zaman yazar ya da yaratıcılar şöyle yapıyorlar. Şöyle şöyle düşün. Yani çok düşünüyormuş gibi, bir şeyleri yaratıyormuş gibi e, resim çıksın diye onun e, böyle bir haline taş resimleri koymuşlar.
Arkadaşlar, e, burada görebilirsiniz e, Alişer Nevai'nin beş e, destanından e, parça parçaları, yani kitapları görebilirsiniz. Yani beş destan içindeki e, eserler. Mesela bu Ferhat ve Şirin, e, sonrasında Leyli ve Mecnun var. E, yine e, tam yine orada Sabah-i Sayyar, orada görebilirsiniz Sabah-i Sayyar, Sadi İskenderi ve e, yine tam başta mıydı? Hayratül Abrar, yani girdiğimizde görebiliriz, görebiliriz.
Bu bunları kullanıyor.
yüz dolar.
Yüz dolar.
Oo. Som da değil, dolardan yani.
Вот это yüz dolar.
Ha.
Bir milyon üç yüz. Milyon üç yüz.
Ha.
So'mda. Mana mana bu sekiz yüz.
Bunları da mı siz yapıyorsunuz?
Hepsi bir.
Bu ne kadar?
Ha, bu dört yüz.
Bunlar ayrı bir şey mi?
Yangi narsa ko'rasiz.
Yapı yapıyor herhalde. Kolunu koymak için bunu kullanıyor. Bak çekin bunları kameraman. Evet. Bak böyle herhalde kolunu koyuyor çizerken. Evet. Çağdaş minyatür geleneği hala Özbekistan'da gördüğünüz gibi devam ediyor. Yaşıyor.
Edebiyatında yol başçısı olmuş bir şahsiyet kendisi. Yani Alişir Nevai aslında büyük bir dil milliyetçisidir, Türk milliyetçisidir. Türkçenin e, en başta gelen ta o asırlarda savunucularından birisidir.
bin dokuz yüz yirmi bin dokuz yüz kırk yılları arasında yalnızca Özbekistan'da yaklaşık yüz bin kişi baskılar, baskılara maruz kalmış. Bunlardan on üç bini idam edilmiştir. Stalin dönemindeki baskınların kurbanları arasında Abdullah Kadri, Fikret Çolpan ve Hamza gibi büyük şahsiyetler de bulunmaktadır. Mermer zeminde nefritten yapılmış sembolik sanduka çevreye huzur getirmektedir.
Hmm.
Asil hüccetler, nüsha değil bunlar.
Hmm.
Kopya değil. Kopya değil. Aha, asil asil. Ee, bu da şeymiş, Rus dilinde yazılmış.
Hmm.
Ee, bu da Aybek, biliyor musunuz? Aybek'in e, kozmalar hakkında bir, aha, onun bir kitabı.
O Edebiyatçılar Parkı'nda vardı herhalde Aybek evet. Hmm.
Bu salon başka kurbanların hayatı ve faaliyetlerine adanmıştır. Kişisel e, eşyalar bunlar, eşyalar, onların e, fotoğrafları. E, buralarda filmler de izleyebilirsiniz.
Hmm. Bu nedir?
E, bu